Merhaba, hoş geldiniz tekrar kanalıma. Ne iyi ettiniz de geldiniz be. <laughs> Ne güzel oldu ya, çektiğim videoları koydum. Çok güzel geri dönüşler aldım. Dün hatta bayağı böyle <laughs> birkaç güzel geri dönüş aldım. Güzel yorumlar alıyorum. Ay, o kadar mutluyum ki. Çok azıcık da olsa çok mutluyum. Bir gün belki daha fazla olur. Kim bilir ki? <laughs> Bir haftadır <clears throat> oturup bir şey çekmek istiyorum ama kafamda o kadar çok her gün değişen bir şey var ki hangisini oturup uzun uzun konuşsam, <laughs> hangisini daha öncelikliye çeksem diye çok düşündüm. Sonra şunu fark ettim. Bir iki gündür sürekli konuştuğum, farklı farklı kişilerle konuştuğum ve okuduğum şeylerde, izlediğim şeylerde karşıma çıkan bir konu vardı. Sanırım bu haftanın konusu bu dedim. O yüzden de bunu konuşmaya karar verdim. Konumuz şu, nasıl özetleyeyim hiç düşünmemiştim bunu. Bir başlık altında toplamak gerekirse. İnsanları olduğu gibi kabul etmek, yargılarımızın, beklentilerimizin, inanç sistemlerimizin farkına varmak, kendi iç kalıplarımızın da farkına varmak gibi gibi şeyler. Daha doğrusu ben yine her zaman yaptığım gibi kendi üzerinden anlatacağım bunu. Kendi deneyimim üzerinden anlatacağım. Belki sizi bir noktada yakalar. Şimdi şöyle başlayayım. Ben normalde bundan birkaç sene önce bana sorarsanız derdim ki ben insanları olduğu gibi kabul ediyorum. Gerçekten herkesi, insanları çok seviyorum ve kimseyi yargılamıyorum. Herkesi olduğu gibi kabul etmeye çalışıyorum falan. Ve bunu yaptığıma çok inanıyorum. İnanıyordum yani. Sonra ben bir kitap okudum. Ruhsal Astroloji diye bir kitap. Astrolojiyle ilgileniyorsanız çok tavsiye ederim. İnanılmaz bence güzel bir kitap. Orada insanları sürekli yargıladığıma dair bir şeyler yazıyordu. İlk başta bunu okuyunca bir rahatsız oldum ben. Böyle bir kalbim kırıldı. Ben insanları yargılamıyorum ki, herkes olduğu gibi kabul ediyorum falan gibi <laughs> inancım olduğu için üzüldüm onu okuyunca. Ama sonra bir süre kapattım kitabı, hatta küstüm kitaba. Sonra bunu hep içimde düşünmeye başladım ve şunu fark ettim ki insanları ben aslında bayağı yargılıyorum. Ama nasıl yargılıyorum mesela biliyor musunuz? Benim yargım şöyle. İnsanların ne kadar iyi insanlar olduğuna dair yargılıyorum. Yani mesela bir harekette bulunuyorsa -1 puan işte iyilikten toplam puanından -1. O kadar da iyi değil demek ki. -5. İşte aa bunu yaptı, inanamıyorum. Demek ki bu iyi bir insan değil. İyi bir insan olsa böyle yapardı. Böyle yargılarım olduğunu fark ettim. Bunu çok kişiye yaptığımı fark ettim.
Sonra bunu dönüştürmeye çalışmak için bayağı uğraşmaya başladım. Bunun dışında başka şeyler de o sırada yoluma çıktı. Başka şeyler okudum falan. Ve şimdi ondan biraz size bahsedeceğim. Sonra bunların hepsini bir araya toplamaya çalışacağım. Fark ettim ki, öğrendim ve kendime öğrettim ki konuştuğumuzda ya da konuşmadığımızda o insanların oldukları hallerle ilgili problemler yaşıyorsak biriyle, yani bir insanın söylediği bir şey bizi çok rahatsız ediyorsa mesela, o insanla konuşurken içimizden bir ses sürekli böyle çok rahatsız olduğunu belli ediyorsa, işte bunun için o insanı mesela suçluyorsak, yaptığı şeyler konusunda o insanı suçluyorsak, atıyorum bu çok alakasız, yani tanıdığınız bir insan olmasına gerek yok bile. İşte bakkalda gördüğünüz bir kişinin bir hareketi dahi öyle. Yani insanlara dair sizi rahatsız eden, sizi üzerine saatlerce konuşacak kadar rahatsız eden, günlerce kafanızda taşıyacak kadar rahatsız eden, sürekli bunun kavgasını yapacak kadar rahatsız eden her şey. Ama her şey. Bu biraz ağır gelecek belki bazı insanlara ama her şey. Yani bunun içinde cinayet de olabilir mesela. Birilerine zarar vermek de olabilir. Her şey. Bunu söylemeli miydim bilmiyorum şu anda. <laughs> Neyse söyleyeyim ben. Elçiye zeval olmaz. Bunlardan bu kadar rahatsız olmanızın sebebi aslında insanlığın tüm vehçelerine hepimiz sahibiz aslında. Yani tüm insanlar her vehçeye sahip. İyi olana da sahip, kötü olana da sahip, kıskanç olana da sahip, bonkör olana da sahip, cimri olana, hepsi aklınıza gelebilecek her şeye her bir insan sahip. Hepsi, hepsi var hepimizde. Ve siz birinin yaptığı herhangi bir şeyden çok ciddi derecede rahatsızlık duyuyorsanız eğer, burada kendinize döndüğünüzde o kişide gördüğünüz o vehçe neyse, işte pasaklılığına mı mesela çok sinirleniyorsunuz birisinin? Çok sinirleniyorsunuz, hiç konuşmadan duramıyorsunuz, sürekli uyarmadan duramıyorsunuz ya da falan. Bunun sebebi kendi içinizdeki pasaklı tarafı reddetmeniz. Ya reddettiniz, ya daha önce pasaklıydınız, bunu reddettiniz. Ya da bunun potansiyelinin var olduğunun farkındasınız size, bunu reddediyorsunuz. Ya da başka bir örnekle anlatayım. Yalancı birisi.
Birisi sürekli yalan söylüyor. Biliyorsunuz yalan söylediğini. Bu sizi delirtiyor. Delirtiyor. Gidiyorsunuz geliyorsunuz o kişinin ne kadar çok yalan konuştuğunu anlatıyorsunuz herkese. Kafanızın içinde o kişiyle kavga ediyorsunuz. Herkese onu anlatıyorsunuz. Bir türlü barışamıyorsunuz bu durumla. Bunun sebebi, sizi bu kadar yüksek derecede rahatsız etmesinin sebebi aslında sizin de içinizde bir yalancı tarafın olduğunu bilmeniz. İçten içe bilmeniz ve onu reddetmeniz. Onu asla kabul etmemeniz. Belki eskiden yalan konuştunuz ve bunu unutmak istediniz ve unuttunuz ve o tarafınızı reddettiniz. Belki zaten yalan konuşuyorsunuz ve bunu reddediyorsunuz. Ya da belki de yalan konuşma potansiyeline sahip olduğunuzun farkındasınız ve bunu reddediyorsunuz. Ve dediğim gibi insanlar tüm vehçelere sahip. Emin olun o yalancı taraf sizde de var. Emin olun buna. Bu birazcık şimdi ağır gelebilir yani ilk duyduğunuzda. Ama insanlarla ilişkilerinize bu pencereden bakmaya başladığınız zaman bu kişi benimle konuşuyor ve ben şu an buradan bir şeyden çok rahatsız oluyorum. Neyden tam olarak rahatsız oluyorum? Bahsettiği şu yargıdan çok rahatsız oluyorum. Neden ben o kendine dair bir yargıdan, kendi bakış açısına dair bir yargıdan, kendi hayatına dair bir yargıdan bahsederken ben burada bu kadar çok rahatsız oluyorum? Demek ki benim de bu yargıyla ilgili bazı kabullenemediğim ya da çözemediğim şeyler olabilir mi acaba diye dönüp bakmak insanı çok dönüştüren bir şey bence. Bu arada nasıl rahatsız olduğunuz şeyler, vehçeler sizde varsa aynı zamanda hayranlık duyduğunuz şeyler de var. Yani mesela bir insanın yaptığı şeylere çok hayransınız. Bir ünlü ya da işte ne bileyim sizin için bir örnek model olan insan, her şeyine çok hayransınız. Ona hayran olmanızın sebebi de bu, biliyor musunuz? Onun o sizden ayrı gördüğünüz taraflarına hayranlık duyuyorsunuz ama o tarafların hepsi sizde olduğu için, ama siz bu potansiyeli reddettiğiniz için, sizdeki bu potansiyelin farkında olmadığınız için, aynı o potansiyelin sizde olduğunu farkında olmadığınız için o yüzden o kadar çok hayranlık duyuyorsunuz. Bence bu muhteşem bir şey. Bunu da bu arada okuduğum kitabın adı Işığı Arayanların Karanlık Yanı diye bir kitap. Çok tavsiye ederim. Bence hayat dönüştürücü kitaplardan bir tanesi. Ama sonra tabii buradan yola çıkarak siz kendi hikayenize ekleyeceksiniz bunu mesela. Ben öyle yaptım yani. Ve ne yapmaya başladım? Bu bakış açısıyla bakmaya çalıştım. Başladım yani insanlara. Ve çok şey fark ettim kendime dair. Ne kadar çok yargılarımın olduğunu, oysa aslında bütün gayemin her şeyi ve herkesi olduğu gibi kabul etmek ve bunu çok söylemek olmasına rağmen, yani tüm gayem bu aslında, ulaşmak istediğim şey buyken aslında bunu hiç yapmadığımı fark ettim mesela. Ve bunları fark ettikçe kendimde o vehçelerimi reddettiğim, Ama iki yönden de reddettiğim, yani karanlık olarak nitelendirdiğim, gölge olarak nitelendirdiğim vehçelerimi de aynı zamanda çok parlayan vehçelerimi de kabullenmeye başladığım zaman daha dengeli bir insan olmaya başladım. Ve daha anlayışlı ve daha hoşgörülü. Ve çünkü ne biliyor musunuz? Eğer o insanın yaptığı şey sizi bu kadar çok rahatsız ediyorsa sizdeki bir şeyden dolayı rahatsız ediyor. Sizde bir şeyin tetiklendiği için rahatsız ediyor. Normalde hiç umrunuz olmaz. Çünkü eğer o kadar her şey umurumuzda olsaydı biz yaşayamazdık yani. Umurumuzda olan şeyler aslında sizin çözemediğiniz şeyler, sizin kabullenemediğiniz, aklınızın bir yerine oturtamadığınız ya da kendinizde asla yakıştırmadığınız bazı öğrenilmiş şeylerden dolayı, öğrenilmiş değerlerimizden, gelenek göreneklerimizden, kültürel şeylerden ya da genel geçer doğrulardan, inanç sistemlerinden kaynaklı yargılarınızdan dolayı bu vehçelerinizi reddettiğiniz için ve bunları yaşamamanız gerektiği öğretildiği için size, siz bu yüklerle yaşıyorsunuz ve hayatınızın tüm algısı aslında buradan gerçekleşiyor. Yani tamamen bu pencereden bakmaya başlıyorsunuz her şeye. Sizin için yalancı, o ki mesela şu olmuyor mu size? Bir kişi mesela ikinizin ortak arkadaşı ve yalan söyleyen bir kişi mesela. Siz mesela çok rahatsız oluyorsunuz onun yalan söylemesinden ya da her neyse başka bir özellik de olabilir yani. Yalan dedim ben şimdi. Yalan söylemesinden çok rahatsız oluyorsunuz. Bu arkadaşınızsa hiç bu konuyu konuşmuyor bile. Yani hiç o yalancı olduğuna dair hiçbir şey söylemiyor bile size. Siz anlayamıyorsunuz. Nasıl diyorsunuz? Bu kadar yalan söylüyor ve bu kadar tepkisiz kalabiliyor ve arkadaşlığını hiç aynı şekilde devam ettirebiliyor diye düşünüyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü o kişinin kendindeki yalancı vehçesiyle ilgili bir problemi yok. Yani orayı kabullenmiş ve yaşamış ve yaşıyor belki de ve yaşadığı şeyi kabulleniyor, reddetmiyor. Siz reddettiğiniz için orada takılı kalıyorsunuz sürekli. Anlatabiliyor muyum? Bence çok büyülü bir şey bu. Ve bu eminim olmuştur size yani, eminim. Ve bir başka farkındalık daha şu. Fark ettiğim şey, aynı buna bağlantılı aslında söyleyeceğim şey. Birisiyle konuşurken artık şuna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Konuştuğu şeylerde bende bir şeyler hareketleniyor mu? Yani hareketleniyorsa neden hareketleniyor? Neye dokunuyor tam olarak bu da ben şu anda kendi üzerimden bir şeyler yaşamaya başladım olduğum yerde. O kendine dair bir şey anlatırken dahi, kendi bakış açısına dair. Belki benimle ilgili olsa bile, benimle ilgili olan şey bile yine benim işim değil, onun işi aslında. Yani onun da çünkü bir algısı var ya hayata dair. Onun da yaşanmışlıkları, bir bakış açısı, inanç sistemleri var. O yüzden de onun için geçerli olan şey benim için geçerli hiçbir zaman olamaz. Hiç benimle ilgili dahi olsa olamaz.
Biz aynı yerde, aynı zamanda, aynı olayı farklı gerçekliklerde yaşayabiliriz. Ve bambaşka deneyimlerle çıkarız o yaşanmışlıktan. Bu gerçekten mümkün ve böyle zaten. Bunun sebebi ne? Çünkü hepimiz başka başka geçmişlerden geliyoruz, başka başka geçmiş etkileriyle geliyoruz. Bir sürü kendi hikayemiz içerisinde yaşadığımız bir sürü travmalar, ne bileyim yükselişler, düşüşler, ailemiz, işte daha geçmiş atalarımız, bir sürü bir sürü taşıdığımız hikayelerimiz var. Hepsi kendimize ait değil mi? Onun da var, o kişinin de var. Karşınızda konuşan, sizi tetikleyen kişinin de aynı şeyler var. Onun için de geçerli. Yani siz kendinizi ne kadar haklı görüyorsanız o da o kadar haklı. İkisi aynı anda gerçekleşemez mi? Gerçekleşiyor. İki kişi de aynı anda haklı olabiliyor. Haklı olmak ne kadar önemli zaten, o ayrı bir konu ama öyle. Çünkü başka bir gerçeklikte yaşıyorsunuz. İki kişi birbirinden başka gerçeklikte yaşadığı için ortak bir noktada buluşamıyorsunuz. Ve buluşamayacağınızı kabul etmek dünyanın en özgürleştirici şeylerinden biri mesela. Yani o insanı o tecrübesiyle kabul etmek ve onu sadece anlattığı taraftan anlamaya çalışmak. Kendi üzerimden anlamaya çalışmamak. Kendimi ona kanıtlamaya çalışmadan anlamaya çalışmak. Hayır o öyle değil, ben aslında şöyle falan diye konuşmalara girmeden onun penceresinden anlamaya çalışmak. Onu gerçekten yargısız bir şekilde, tamamen açık bir şekilde dinlemek insanı çok özgürleştiren bir şey. Ve arkadaşlıkları, ilişkileri çok dönüştüren bir şey olduğuna inanıyorum mesela. Ve şimdi şunu fark ettim ki yıllarca kızdığınız, söylendiğiniz arkadaşlarınız olabilir hayatınızda. Belki eve geliyorsunuz, of işte yine şöyle bir gündü, şöyle kötü hissettim onunla konuşurken kendimi, enerjim düştü, bilmem ne gibi hissediyor olabilirsiniz. Bunun sebebi o kişi değil genelde. Böyle insanlar var. Ama hayatınızda bu kadar uzun süreli bir insan için bunu söylüyorsanız, bunun sebebi yine büyük ihtimalle sizsiniz mesela. Bunu ben yakın bir zamanda fark etmiştim kendimde. Fark ettim ki kendi algımdan dolayı, kendi sevgi açlığımdan ya da değersiz hissedişimden dolayı kendimi kendi önceliğim yapmamışım. Başka insanlara hep önceliğim yapmışım. Şimdi başka insanlara önceliğim yaptığım zaman neler oluyor? Kendi fikrimi hiçbir zaman söylemiyorum. Kendi isteklerimi hiçbir zaman talep etmiyorum. Beni rahatsız eden şeyleri söylemiyorum, paylaşmıyorum. Her şey benim için okeymiş gibi davranıyorum. Ve yıllarca böyle yapıyorum mesela. Veriyorum, veriyorum, veriyorum. Hem veriyorum hem ağlıyorum kendi içimde. Veriyorum, hiç kimse bana vermiyor ama hep ben veriyorum. Çok fedakarım Allah.
Olma, fedakar olma o zaman mesela. Şimdi siz bu sınırı çizmediğiniz zaman bir kişiye karşı o insan sizin sınırınızın nerede başlayıp nerede bittiğini nereden bilebilir? Bununla mı uğraşacak yani zaten bir de? Anlatabiliyor muyum? Dünyada sadece ikiniz yoksunuz ki. İnsanların hayatlarında bir sürü şeyler yaşanıyor, bir sürü şeyler dönüyor. Onların da başka hikayeleri var arkada dönen. Onların da çözümlemesi gereken bir sürü şey varken gelip sizin sınırınız nerede diye bakmaz. Onu sizin göstermeniz gerekir. Benim sınırım bu, benim isteklerim bu ve ben böyle bir insanım demeniz gerekir. Ben böyle bir insanım demediğimi fark ettim. Ben bunu yapmayı seviyorum. Ben buna inanıyorum. Benim doğrum bu demediğimi fark ettim. Ve bu ilişkiler bir süre sonra sizin enerjinizi çok çeken ilişkilere dönüştüğünü fark ediyorsunuz bir yerden sonra. Ama bu noktaya bunu o kişi getirmedi aslında, siz getirdiniz. Hayır demeyerek siz getirdiniz. O sınırı çekmeyerek, kendinizi ortaya koymayarak siz getirdiniz. Veren sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunu fark ettim mesela. Ve bunun çok dönüştürücü olduğunu düşünüyorum şu anda. Şu anda sınırlarımı daha çok ben de bilmiyordum. Ben de biliyorum artık. İstediklerim ve olmak istediğim kişi konusunda, olduğum kişi konusunda çok daha özgüvenliyim ve kimse için bunu değiştirmek gibi bir niyetim yok. Ve bunu artık insanlara bildiriyorum. Buyum ben diyorum, bu. Yetiyorsa ne güzel ama yetmiyorsa yapamam, daha fazlasını yapamam. Çünkü yaptığım zamanlar oldu ve o ben değildim ve çok mutsuzdum. Ama şimdi ben buyum. Bak bu kadarım ben. Bu kadarım. Elimden gelenin en iyisi bu. Daha fazlasını yapamam. Bu senin için okey mi? Okeyse ne güzel. Bunu yapmaya çalışıyorum. Ve insanlardan da aynısı, insanlara karşı da aynı anlayışı göstermeye çalışıyorum. O kadar. Bu ilişki bu kadar. Bu ilişkiyle yaşadığım şey böyle bir şey. Başkasıyla yaşadığım şey böyle bir şey. Hiçbiri birinden iyi ya da kötü anlamına gelmiyor. Sonuçta hepsi benim, hepimiz birbirimizin bir şekilde aynasıyız ya. Ve hepimiz birbirimizi hikayesinde bir ortağız aynı zamanda yani. Nasıl o benim hayatımda bir şeye ortaksa ben de onun hayatında bir şeye ortağım. O bende bir şeyleri tetikliyorsa ben de onun hayatında onun için bir şeyleri tetikliyorum. Çözmesi gereken konuları önüne getiriyorum mesela. Ama bunu en sağlıklı şekilde nasıl yapabiliriz diye düşündüğümde bence en sağlıklı şekilde kendimiz olarak yapabiliriz. Başka bir şeyi sunmamıza, bir argüman sunmamıza, bunu bir tartışmaya çevirmemize, kimin bakış açısı daha doğru dememizin hiçbir anlamı yok yani. Hiçbir anlamı yok. Çünkü bu geçerli bir şey değil. Çünkü gerçekliklerimiz bambaşka.
Algılarımız bambaşka. Anlatabiliyor muyum? Ve bir de o insanın bazen olur ya, ya oradan onu çıkartmak istersiniz mesela. Yani nasıl orada hala hani daha fazlası var ve nasıl bu şekilde bakıyorlar ya, ne kadar kendi canını acıtıyor ya da ne kadar farklı bir algıyla bakıyor, ne kadar boşu boşuna şeylere takılmış, hiç olmayan şeylere takılmış gibi böyle insanları oradan çıkartmak şeyi hissetmişsinizdir yani çok. Ben çok hissettiğim oldu mesela. Ama şunu kabul etmem gerekiyor. Ben kimim ki? Ben kimim yani onu oradan çıkar. Benim gördüğüm şey benim algıma dair, benim yaşanmışlıklarıma dair bir şey. Ben onun hikayesine müdahale edemem. Onun oradan alacağı her neyse belki üzülecek ama yaşaması gerektiği için yapacak bunu. Ben kimim ki buna müdahale edeceğim, bunu değiştirmeye çalışacağım? Bu onu küçümsemek olur sadece ve küçümseyemem çünkü ben ondan daha fazla değilim, o da benden daha fazla değil. Hepimiz aynıyız. Hepimiz. Hepimiz sadece hikayelerimiz farklı ve planlarımız, bu hayat planlarımız farklı yani. Anlatabiliyor muyum? O zaman herkes eşitse, haklı ya haksız diye bir şey yoksa, doğru yanlış herkese göre değişiyorsa neyin savaşını verebilirsin ki? Sadece burada yapabileceğimiz tek şey sevmek olabilir ve kabul etmek olabilir. Kabul edemiyorsanız neden kabul edemediğinizi mutlaka dönüp sormanız gerekiyor. Ve şimdi ben artık bunları gerçekten bir şans olarak görmeye başladım. İnsanlar benimle konuştuğunda bir şey beni tetikliyorsa hemen bakın, hemen ooo bir dakika burada belki de benim keşfetmediğim bir şey var herhalde deyip oraya bakmaya mesela başladım. Çünkü bu çok bence değerli bir hediye evrenden gelen. Diyor ki sana bak şimdi de biraz buna baksana. Çünkü buna da bakarsan yine başka bir dönüşüm yaşayacaksın ve yaşıyorum her seferinde. Kimsenin hikayesi kimseninkinden daha değerli değil. Senin kendininki kendin için o kadar değerli, o kadar. Başkasından daha önemli değil. Başkası için daha önemli değil yani. Ve öyle olmalı zaten, öyle değil mi? Bu beni gerçekten çok özgürleştirdi bu bakış açısı. Ve yargılarımın ne kadar fazla olduğunu fark ettim mesela. Ve hala bazı insanlarla konuşurken kendi içime dönüp bakınca diyorum ki oha ne kadar çok yargım varmış ya hala benim. Bunları bir bırakmaya çalışmalıyım. Ya da mesela birisi bir şey anlatırken gerçekten sadece dinlemeye çalışıyorum. Sadece dinlemeye çalışıyorum. Hiçbir yargı olmadan.
Çünkü olamaz. Benim yargım onun için geçerli olamaz. Bunların hepsi, bu yargılar da zaten hepsi aslında öğrenilmiş illüzyonlar yani. Böyle bir şey yok aslında. Şöyle oturulmalı, böyle yenilmeli, öyle davranılmamalı, yalan söylenmemeli. Bir sürü şey yani, bir sürü şey. Hepsi bize ait olan şeyler ama bunlar ayıp. Bunlar işte kötü insanlar bunları yaparlar, iyi insanlar bunları yapmazlar gibi kalıplar olduğu için ve bunlara sürekli maruz kaldığımız için yargılarımız oluşmaya başlıyor. Ve yargılarımız oluştuğu zaman yargılayıcı insanlar olmaya başlıyoruz. Ve yargılayıcı insanlar olduğumuz zaman hiçbir şey en yüksek potansiyelinde yaşanamıyor. Hiç kimse sizin yanınızda %100'üyle var olamıyor. Bu çok kötü bir şey değil mi? Ya da siz başka hiç kimsenin yanında var olamıyorsunuz mesela. Sürekli bir şeyleri gizlemek, öyle değilmiş gibi yapmak, kendinizi ortaya koymamak, bundan çekinmek. Bununla yaşıyorsunuz siz. Ve %100'ünüzü hiçbir zaman ortaya koyup huzurlu olamıyorsunuz. Çünkü huzurlu olamazsınız. Çünkü içinizden bir ses sürekli benim buradan çıkmaya ihtiyacım var diye bağırır. Bana öyle oldu. Oluyor yani, eğer ki bu şekilde davranmaya başladığım anda, eğer kendi doğrumu söylemezsem, eğer kendimi ortaya koymazsam, problem olduğunda problem yokmuş gibi davranırsam içimden bir ses boğuluyorum diye bağırmaya başlıyor. Boğuluyorum. Beni boğuyorsun. Beni susturuyorsun. Ve bir söz vardı. Yine böyle bir konuşma gibi bir şeye gitmiştim. Oradaki konuşmacı demişti ki, tam şimdi hatırlayayım. Hayatınıza girebilecek en mükemmel olan insan size ihtiyacı olmayan insandır. Çünkü size ihtiyacı yoktur ama yine de sizi hayatında tutuyordur. Çünkü sadece sizi seviyordur, bu kadar. Sizden hiçbir beklentisi yoktur yani. Size karşı hiçbir yargısı da yoktur. Ama sadece sizi seviyordur. Ve sevdiği için o insanın hayatındasınızdır. Ve bence bu inanılmaz değerli bir şey. Bu bazı insanlar için çok kötü anlamlara geliyor olabiliyor, biliyorum. Bana ihtiyacı olmaması mı? Bana ihtiyacı yoksa biz niye arkadaşız ki falan? Ya da sevgiliyiz ki, niye eşiz ki? Bir insanın kendi kendine yetebilmesi bence bir insan için isteyebileceğimiz en güzel şey bence. Bir insanın kendi kendine yetebilmesi Kendi kendini yeterince sevmesi ve en iyi eşlikçisi olması kendisinin. Bence bir insan için isteyebileceğimiz en güzel şey. Ondan sonra çünkü her şey çok farklı. Ben de buna yapmaya çalışıyorum açıkçası. Kendi bakış açımı söylüyorum tabii ki. Bunu deneyimlediğim anları biliyorum çünkü ve o anlar muhteşem anlar. Umarsız, sadece saf sevginin olduğu ve saf sevgiyle çevrildiğiniz. Ve birisi sizi bu şekilde sevdiği zaman, sadece saf sevgiyle sevdiği zaman o hissettiğiniz kabul ve eve dönme hissi, özünüze dönme hissi bence inanılmaz bir şey. Yargılarımızı fark etmek biraz zor. Ama şunu fark etmek çok kolay. Bir kişinin yaptığı bir şeyden, konuştuğu bir şeyden rahatsız olma hissini fark etmek çok kolay. Orada kesin bir yargı vardır, öyle söyleyeyim. Orada kesin bir yargı vardır, orayı bir eşeleyin derim. Oturup böyle düşünüp benim yargılarım var mı acaba diye bir şey değil bu. Zaten o şekilde <laughs> bulabileceğinizi sanmıyorum. Ben düşünün yok diyordum yani zaten herkes olduğu gibi kabul ediyormuşum sanıyordum. Hala bu arada tabii ki bu arada bunlar hiç şey değil ha, yani hallettim ben bunları. O herkes olduğu gibi kabul ediyorum. Muhteşem, her şey olması gerektiği gibi falan, öyle bir kafada her zaman değilim yani. Tabii ki gitgeller yaşıyorum. Ben sadece bunlar benim farkındalıklarım ve dönüştürmeye çalıştığım <laughs> şeyler diye anlatıyorum. Ayrıca şunu fark ettim ki şimdi ben bazı şeylere inanıyorum. Mesela buna inanıyorum. Bunun böyle olduğuna çok inanıyorum mesela. Ama şimdi süre gelmiş bir davranış alışkanlığı var ya, inansam dahi <laughs> buna göre davranmıyorum henüz. Yani biraz davranıyorum, sonra tekrar o alışkanlığa geri dönüyorum. Biraz davranıyorum falan filan. Bazen unutuyorum falan öyle olduğunu. Eski davranışın içinde buluyorum kendimi. Aa, yine buraya düşmüşüm falan oluyorum. <laughs> Bu bütün farkındalıkları için geçerli yani. Ondan sonra ama şunu fark ettim. Ama bu inandığım şeyleri sesli konuştukça ben, insanlara anlattıkça benim de gerçeğim olmaya başlıyor. <laughs> Çok acayip bir şey. Yani zaten bunu yapmamın sebeplerinin en temel şeylerinden biri bu yani. Çünkü ben sesli konuşmaya başladıkça bu benim gerçeğime dönüşmeye başladı ve ben inandığım şeyi hayatıma daha fazla katar olmaya başlıyorum bu sefer. İşte tam da bu şifadan bahsediyorum yani. Tam da bu şifadan bahsediyorum. O yüzden bence içinizde ne oluyorsa kendinizi güvendiğiniz alanlarda, güvendiğiniz insanlarla mutlaka bunları konuşun. Konuştukça çünkü bazen fark edeceksiniz ki konuştukça bir kanal açılacak içinizde. Ve bazen kendi ağzınızdan çıkan şeye inanamayacaksınız.
Ama konuşmazsanız eğer çok daha zor olacak. Yani olacak belki ama uzun sürecek. Ama biriyle konuşursanız yargılanmadığınızı hissettiğiniz, güvende hissettiğiniz biriyle, kabul edildiğinizi hissettiğiniz biriyle. Kimse yoksa benimle konuşabilirsiniz. <laughs> Konuşursanız ve o kişi sizi sadece dinlerse ve belki sadece kendi tecrübesini anlatırsa benim yaptığım gibi, orada bir şey keşfedebilirsiniz ve gerçekliğinizin nasıl da kırılıp büküldüğünü ve yerine yeni bir şeyin geldiğini görürsünüz. Bence bu inanılmaz büyülü bir şey mesela. Umarım böyle insanlar vardır hayatınızda. Umarım. Benim var. Çok mutluyum o yüzden. Onlara selam olsun. Hepsini çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Bugünlük bu kadar işte. Yani umarım bir şeylere dokunabilmeyi becermişimdir. <laughs> Ve umarım şu an ne konuştun deseniz yani tam kafamda <laughs> toparlayamıyorum bile. Umarım çok dağılmamışımdır ya da açtığım bir konuyu kapatmadan bırakmamışımdır. <laughs> O yüzden böyle bu kadar işte. Tekrar hoş gelmişsiniz Kendim Olmaya Dair kanalıma. Çokça sevgiler. Hoşçakalın.